Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün NewJeans'in Cool With You ve Cool With You Get Up şarkısına bakacağız. Değişik Side A ve Side B ile geçiyor. Niye iki tanesi bir burada onu bilmiyorum bu arada. İkincisinde. Side B'de ikisini birden mi var? Anlamadım, çok garip. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hoyeon ve V oynayacak diyorlardı. Bakalım görebilecek miyiz onları? Onlara da bir bakalım. Allah'ım güzelliğe bak. Tam model ya. Vay. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne alaka? <laughs> Ne alaka? Kardeşim ne alaka? Ne bu, aşk tanrıçası falan mı? Çok güzelsin. Vay. Ne hikaye? Çok iyi gözüküyor. Oha, hepsinin peşinden falan gidiyor böyle. Değişik lan. Aa, bizim kızlar da burada, onu izliyorlar. Vay. Allah'ım çok heyecanlı. Ne getirmişler ha. Okey, <laughs> tüyler diken diken. Oh my god.
You know me like no other. 다 표현하지 않아도 See me like no other.
Vay. Allah'ım.
And I think I like your point of view.
Vay.
다시 돌아와도 돼.
Elin orada olması peki?
I don't care what other people say. 놓지 말아봐줘. Dreaming of each other.
Ah, çok güzelsin.
You, baby, on my mind. Every day, baby, say you're mine.
What?
You and me, on my mind. Everywhere, baby, say you're mine. I feel cool
Peki? Vay. Bu sefer kendine gitti galiba. V yok sanırım lan.
with you. 너랑 cool with you. 그래서 난 cool
Bakışlar çok garip. Ne oluyor oğlum? Ay. Şarkı odaklanamadım yani. Emre o kadar garip.
with you. 그래서 난 cool with you. It's Cool with you. 이쯤에서 정말로 너는
Vay, inci. Ah, güzelliğe bak.
with you.
Bebek.
이쯤에서 정말로 너는 어떤 결말로 가려 해.
Oh my god.
What's the best? 너 옆에 내가 있을 때 이런 말이 저런 나와 이제 더 말하지 않아도 알아.
Wow.
우리 둘이 만든 거리 너는 어서
No. Üzülüyor.
여기.
Kızlar.
You baby on my mind every day, baby say you're mine.
Wow.
You and me on my mind everywhere, baby.
No. <laughs> Hani aa, bebeğim.
You and me on my mind everywhere, baby say you're mine. It feels cool with you.
Wow. Ne oluyor? <laughs> Kız ne yapıyorsun?
With you. Cool with you. Gotta to me now.
Oh my god.
Cool with you. It just cool with you. Cool. You know me like no other. Cool with you. Gotta to me now.
Şarkıyı pek odaklanamadım ya.
See me like no other.
Güzel ama. Vah. Pro'dan veremedim de. Vah. Güzel gözüküyor ama. Ah! Kızlar var ya, fena ya. Durduk yer mükemmel bu arada. Ne oluyor lan? Pekala. <laughs> Vay. İlginç. O insan mı olduk abi? <laughs> Wow. Okay. Kaldığımız yerden devam.
You know me like no other.
Vay. Biraz danslı manslı ha?
더 표현하지 않아도 see me like no other.
Okey.
And I think I like your point of view.
Okay.
다시 돌아와도 돼. I don't care what other people say.
İyi. Havaları kes.
놓지 말아봐줘. Dreaming of each other. You, baby, on my mind every day, baby, say you're mine.
Wow. Yeah.
You and On my mind, everywhere, baby, say you're mine. It feels cool with you.
Vay.
너랑
Aa, sese bak.
Gotta tell me now.
Şarkı iyi he.
Cool with you. It's just cool with you.
Vay. Kıyafetler ne kadar farklı lan böyle.
지내신 정말로 너는 어떤 결말로 가려 해.
Çok meleksi. Vah. Birlikte almışlar.
What's the best 너 옆에 내가 있을 때 이런 말이 저런 나와 이제 더 말하지 않아도 알아.
Aa! Yerim.
우리 둘이 만든 거리 건너서 여기.
Vah. Okay.
You baby on my mind every day, baby, say you're mine.
Nice. Yeah.
You and me on my mind everywhere, baby, say you're mine.
Oh my.
It feels
Lol. Bir şey olacak kesin. Ne oluyor? Kaza sahnesi gibi bir şey ya bu. Ne oluyor? Bu Azrail mi kanka bu?
cool with you. 너랑 cool
Vay.
with you. Gotta tell me now.
Ölecek çocuk.
Cool with you. It just cool with you.
Ölecek. Mı? Ne oluyor?
Cool. You know me like no other.
Görmeyecek değil mi?
Cool with you. Gotta tell me now.
Başkasına mı aşık oluyor?
See me like no other.
Vay.
<laughs>
Peki. Vay adi. Şerefsiz. Çok iyiydi ya. Ay vallahi yemin ediyorum. Şarkıyla çok alakam olmadı ya. Full MV'ye odaklandım yani. Ama şarkı şey böyle chill vibe'ı var zaten. <clears throat> Akıyor ben, anladın mı? Akıp gidiyor yani. NewJeans'ın şarkısı. Ne bekliyorsun ki başka? Tabii ki de öyle olacak.
Get up.
Evet, ses çok arkadan geliyor.
You shut up. Meet me back in five if I'm better.
Vah.
You shut up.
Get Up ha. Ha, Get Up'ı şey ben tahmin etmiştim az çok böyle. Bir şeyle birleştirecekler ama nasıl gibisinden. Get Up'ı da hani kalk ayağa hani şey yap. Kendine gel gibisinden. Hikaye örgütlü, hikaye odaklı bir şey yapmışlar, birleştirmişler.
I don't wanna find you.
<clears throat>
Shut up. Meet me back in five if I'm better.
Nice.
To you, like I say I do.
Aa.
So Get up. I don't wanna fight your shadow.
Nice. Neye bakıyor acaba?
Baby, I can
Vay, bizim kızlara bakıyormuş. Oha.
tell you like I say I do.
Vaha. Bizim kızlar da melek herhalde acaba. Ah, çok iyiydi ya. Vallahi ağzım açık izledim yani. 9 dakika ne oldu? Hiç. Hatta 10 dakika olmuş, hiç farkında bile değilim. Bayağı aktı gitti. Bir muhabbetleri falan yalanmış o zaman abi. Abi. Neyse, videonun sonu diyelim. Daha fazla NewJeans hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye.